Sevgili Aslan ve Yükselen Aslanlar, iki bin yirmi beş yılı sizin için ilişkilere, kariyer hedeflerine, maddi konulara ve içsel dönüşümlere odaklanacağınız oldukça etkileyici bir yıl olacak. Gökyüzündeki gezegen hareketleri hayatınızın her alanını dönüştürme potansiyeline sahip. Özellikle Plüton'un Kova burcundaki etkisi, Jüpiter'in desteği ve tutulmaların yön gösterici enerjisiyle güçlü değişimlere hazır olun. Şimdi iki bin yirmi beşi tüm detaylarıyla inceleyelim. Yılın en dikkat çekici etkilerinden biri, Plüton'un Kova burcunda yapacağı kalıcı geçiş olacak. Kova burcu sizin karşıt burcunuz olduğundan, Plüton'un bu hareketi özellikle ilişkiler ve ortaklıklar alanında büyük dönüşümler yaratacak. Eğer uzun süredir devam eden bir ilişkiniz veya iş ortaklığınız varsa, bu süreçte bu bağlantının derinliğini ve sağlamlığını test edeceksiniz. Plüton, yüzeyde olanı değil, derindeki gerçekleri ortaya çıkarır. Bu nedenle hayatınızdaki ilişkilerde manipülasyon, güç mücadelesi veya samimiyet eksikliği varsa bu yıl bunları dönüştürmek ya da gerekirse bırakmak zorunda kalabilirsiniz. Ancak bu süreç daha güçlü ve otantik ilişkiler kurmanız için bir fırsat sunacak. iki bin yirmi beş yılının bir diğer önemli etkisi Satürn ve Neptün'ün Balık burcundaki hareketi olacak. Bu geçiş özellikle finansal konular, miraslar ve ortak kaynaklarla ilgili dersler getiriyor. Satürn, sizi finansal durumunuzu yeniden yapılandırmaya, gereksiz harcamaları kesmeye ve sorumluluklarınızı üstlenmeye çağıracak. Aynı zamanda Neptün, finansal konularda bazen kafa karışıklığı yaratabilir. Bu nedenle hayalperest bir tutum yerine daha gerçekçi olmalısınız. Eğer borçlarınız varsa, bu yıl onları yeniden yapılandırmak veya kapatmak için ideal bir dönem. Aynı zamanda duygusal olarak derinleşme ve ruhsal dönüşüm için de bir fırsat sunacak. Jüpiter, yılın ilk yarısında Koç burcunda ilerleyecek ve sizin için eğitim, seyahatler ve yeni projelerle ilgili büyük fırsatlar getirecek. Bu dönemde hayatınıza yeni bir vizyon kazandıracak deneyimlerle karşılaşabilirsiniz. Özellikle Ocak ve Mayıs ayları arasında yurt dışına seyahat etmek, yeni bir dil öğrenmek veya akademik bir hedefin peşinden gitmek için ideal bir dönem. Yılın ikinci yarısında Jüpiter Boğa burcuna geçtiğinde kariyer alanında büyük şanslar ve büyüme fırsatları karşınıza çıkacak. Terfi alabilir, iş değiştirebilir veya uzun zamandır hayalini kurduğunuz bir projeyi hayata geçirebilirsiniz. iki bin yirmi beş yılının tutulmaları Koç ve Terazi burçları ekseninde gerçekleşecek.
Nisan ayında Koç burcunda meydana gelecek güneş tutulması, uluslararası bağlantılarınızı ve hayata bakış açınızı etkileyebilir. Bu dönemde yaşamınıza yeni bir yön verecek fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle hukuki konular, akademik projeler veya yurt dışı ile ilgili planlarınız varsa bu tutulma size destek sağlayacak. Ekim ayında Terazi burcunda gerçekleşecek tutulma ise iletişim, kısa seyahatler ve yakın çevrenizle ilgili konuları gündeme getirecek. Bu süreçte hayatınızda denge ve uyum yaratmak için önemli adımlar atabilirsiniz. Mars'ın hareketleri bu yıl enerjinizi ve odağınızı belirleyecek. Özellikle Haziran ve Ağustos ayları arasında Mars'ın Aslan burcundaki etkisi kendinizi daha enerjik ve özgüvenli hissetmenizi sağlayacak. Bu dönemde hayatınızda cesur adımlar atabilir ve liderlik rolü üstlenebilirsiniz. Ancak bu süreçte kendinizi fazla ön planda tutmaya çalışarak diğer insanlarla çatışmalardan kaçınmalısınız. Mars'ın diğer burçlardaki hareketleri ise zaman zaman ilişkilerde gerginlikler yaratabilir. Özellikle Plüton'un Kova burcundaki etkisiyle karşıt burcunuzda ilerleyen Mars, ilişkilerinizde güç mücadelelerini tetikleyebilir. Bu enerjiyi daha yapıcı bir şekilde kullanarak uzlaşmacı bir yaklaşım sergilemek size uzun vadede fayda sağlayacak. Sonuç olarak toparlamak gerekirse, iki bin yirmi beş yılı Aslan ve yükselen aslanlar için büyüme, değişim ve yeniden yapılanma yılı olacak. İlişkilerinizde daha derin ve gerçekçi bir bağ kurmaya yönelirken, kariyerinizde ve finansal konularda büyük adımlar atma fırsatı yakalayabilirsiniz. Gökyüzü size güçlü bir dönüşüm şansı sunuyor. Hayatınızdaki değişimleri korkmadan kucaklayarak hem kişisel hem de profesyonel anlamda parlayabilirsiniz. Sevgiyle ve umutla kalın.